Hayvanlar halinde yer alan canlılarda aşağıdaki özelliklerden hangisi görünmez? Hayvanlar glikozun fazlasını glikojen olarak depo etmektedirler. Aktif olarak yer değiştirmeyi sağlayan üyeleri vardır. Heterotrof olarak tamamı tüketici olarak beslenmektedirler. Kitin yapılı hücre duvarı bulundurma mantar alemine ait olan bir özelliktir. Hayvanların hücre duvarı yoktur. Oksijen solunum yaparak A T P üretme yine hayvanlarda görülen bir özellik. Yanlış olan cevabımız D seçeneği. Omurgasız hayvanlarda verilen özelliklerden hangileri görülebilir? Hayvanların tamamı gelişmiş çok hücrelidir. Tek hücreli hayvan bulunmaz. Tamamı heterotrof olarak hazır beslenmektedir. Sinir şeridine sahiplerdir. Omurgasızların karın bölgesinde sinir şeritleri vardır. Trake solunum yapmayı sağlayan omurgasız hayvanlar vardır. Özellikle böcekler sınıfı, eklem bacaklardaki böcek sınıfı trake solunumu yapmaktadır. Özellikle oksijen ve karbondioksit taşıyan trake solunumu organları bulunur. iki, üç ve dört omurgasızlar için görülebilen özelliklerdir. Cevap E seçeneğidir. Omurgasız hayvanlar grubunda yer alan canlılarda aşağıdaki özelliklerden hangisi görülmez? Omurgasız hayvanlarda özellikle böcek sınıfında başkalaşım geçirme vardır. Larva ve ergin dönemler görülmektedir. Yine böcek sınıfında trake solunumu yapabilen canlılar bulunmaktadır. Yine aynı şekilde böcek sınıfında eklem bacaklarda çizgili kasa rastlanıyor. Böbrekler aracılığıyla boşaltım yapma omurgalı olan hayvanlarda görülür. Omurgasızlarda boşaltım yapmayı sağlayan özelleşmiş Malpighi tüpü, nefridium, pronefridium gibi yapılar bulunmaktadır. Tam sindirim sistemine sahip olma yine omurgasızlarda görülebilen özellikler arasındadır. Cevap D seçeneğidir. Omurgasız hayvanların gruplarında yer alan canlı örnekleriyle ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Deniz anası omurgasızlarda sölenter grubunda bulunmaktadır. İlk sindirim sistemi, sinir sistemi yapısı sölenterlerde karşımıza çıkmaktadır. Solucanlar için örnek olarak sülük örneğini vermiş. Buradaki ifademiz yine doğru olmuş. Istakoz bir eklem bacaklının kabuklu sınıfında yer alan canlıdır. Bir yumuşakça değildir. Yumuşakçalarda ahtapot gibi, mürekkep balığı gibi grupları görüyoruz. Yine eklem bacaklarda örümcek sınıfından olan bir akrebi görüyorum. Derisi dikenlerde de deniz salyangozunu örnek olarak alabiliriz. Cevabımız C seçeneğidir.